Öğretmen tahtaya önermelerle ilgili aşağıdaki soruyu yazıp kare, üçgen ve daire sembollerinin yerine bu bağlaçlardan birinin geldiğini söylüyor. Bu denkliğe göre hangisi gelecektir şeklinde bir sorumuz var. Şimdi denkliğimizi alalım. 1'in değili 0, şu hali aldı. Üçgen, birimizin değili 0, diğer tarafta 0, bunun değili sonucumuz 0'a denk. Şimdi bir kere sonucumuzun 0'a denk olduğuna göre 0 en çok kimde geliyor? V'de. Ben ortayı V alayım arkadaşlar. Ortayı V aldım. E şıkkını deneyelim mesela. Karenin yerine de isenin geldiğini düşünelim. 0 ise 0'ın değili V. Ne oldu? Buraya da veya geldi. 0 veya aynı şekilde burada şurası daire olacak. 0 veya 0'ın değili denktir 0'a. Bakalım doğru mu? Şimdi 0 ise 0 nedir arkadaşlar? Yanlış yanlış yaparak doğruya ulaştırabiliriz. 1'in üzerinde değili var ve 0 veya 0 0 0'ın değili oldu. Denktir 0'a. 1'in değili 0, 0 ve 0'ın değili de 1. 0 ve 1 0'a denk mi? Evet denk. Doğru oldu. E şıkkı cevabımız.